Allah için sona kadar dinleyin. Bu duayı okuyanın tüm dertleri biter. Sevgili dostlar, Peygamber Efendimiz Ram buyurmuştur ki, Allah'a yönelen bir kulun duası asla cevapsız kalmaz. Sıkıntılarınızdan kurtulmak, huzura kavuşmak için bu duayı okuyun. Gönülden yapılan her dua, rahmet kapılarını aralar. Dua. Ya Rabbi, kalplerimize huzur, gönlümüze ferahlık ver. Bizi dertlerimizden, sıkıntılarımızdan kurtar. Sen ki bağışlayansın, rahmetinle bizleri kucakla. Ya Hayyu, Ya Kayyum, yardımını üzerimizden eksik etme. Amin. Duanın kabul olması için videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlara amin yazarak bu duanın gücünü artırın. Daha fazla dua için desteğinizi bekliyoruz.